Merhabalar, ZihniSinirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine Birgülcüğümün evindeyiz. Artık biz buraya şey kamp kurduk ya galiba, değil mi?
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Efendim, bu akşamki konu başlığımız şimdiye kadar fark edemediğiniz, keşkelerinizi fark etmenizi sağlayacak konu başlıklarımız var. Evet, ben burada anı makinesinin düğmesine basıyorum <laughs> ve Birgülcüm sendeyiz. <laughs>
Şimdi Sezen'cimle keşkelerden bahsederken ben çok çok geçmişlere gidiyorum hep. Çok mu yaşlandım ne bilemiyorum ama çok geçmişlere gidiyorum.
Ay yok canım.
Anı makinesi dediğin gerçekten düşündüğümde herkes anı makinesi aslında. Yani anılarımız şöyle geçmişe doğru gittiğimizde çok genç yaşlarda insanın bunu düşünmeye vakti olmuyor da.
Evet, evet, evet.
Ee, yaş ilerledikçe geçmişe daha çok gidiyor oluyorsunuz. Beni gene çok yıllar öncesine götürdün. Göreve yeni başladığım zamanlardı. Orada evinde kalıyorum. Subay olarak tayin olduğum yerde henüz daha lojman almamışım. Oturacak yerim yok. Subayların çok büyük sorunudur bu lojman olmadığı zaman. Oturacak yer, kiralık ev bulma, güvenli bir yerde kiralık ev bulma falan bunlar şeydir. Ve geçici sürede orada evler onun için vardır zaten. Yani geçici olarak barınmanızı sağlayan yerdir.
Evet.
Öyle herkese tek oda verip herkes keyif yapamadığı için bir odada iki kişi kalınır ya da dört kişilikse dört kişi kalınır.
Dışarıdan göründüğü gibi değil yani hiçbir şey.
Olmuyor hiçbir şey, evet.
<laughs>
O dönemde de işte televizyon falan yok tabii. Yani küçük bir kaset çalarım var.
Evet.
Onu almıştım. Müzik dinleyebiliyorum sadece. Odamda da bir tane boş yatak kalıyor tabii. O yatağa da sürekli birileri geliyor. Şimdi bu keşkeler deyince hemen beni o ta bin dokuz yüz doksan seksenlerin sonundaki teyzecikler geldi aklıma. İnsanın kaç yaşına gelirse gelsin gençlik anıları hep bir yerde kalıyor. Bir tane teyze vardı.
Kesinlikle.
İstanbul'dan İzmir'e doğru giderken yol uzun olduğu için Bursa'da mola veriyor ve orada evinden oda istiyor. Kendisine oda veriyorlar, benim yanımdaki yatağı veriyorlar. Teyze e, sohbet etmeye başladı. Kızım sen kimsin? Gencim işte. Kimsin, nereden geldin? Sohbetleriyle beraber beni çok sevdi. Ben de yaşlılarla sohbet etmeyi çok severim. Çünkü gerçekten onlar böyle bir dolu dolu birikimdir. Hayatın kendisidir, tecrübedir.
Kesinlikle.
Belki biz onun için bunu öyle hissettiğim için sizlere belki burada anılar, geçmiş, yaşantılar hepsini paylaşarak özellikle genç arkadaşlar bizi seyredenler lütfen etrafınızdaki yaşlılardan alın, yaşantılarını alın, onları dinleyin. Sonra kendi hayatınızda süzgeçten geçirin, bana neresi yansıyor diye bakın.
Geçen bölüm dedik ya, demlendik. O zaman çömezlik zamanımızda, şimdi demlendik.
Evet, gerçekten
Tam e, gerçekten işte demlendiğimiz için bütün bu anıları anlatıyoruz. Belki de o teyzeler de demlenmişti ama o zaman biz anlamıyorduk.
ben kıymetini bilmemiştim ya da bilmiştim herhalde, kendime haksızlık etmeyeyim. Çünkü o teyzeyi ben dinliyordum, anlatıyordu.
Bence de. Din en büyük iyiliği yapmışsın Birgül.
En çok anlattığı neydi biliyor musun?
Neydi?
Eşimle birlikte biz ata binmiştik.
Gelinliğimin böyle alttan doğru, gelinliğimin tülleri şöyleydi, e, çok güzeldi.
Ah kıyamam.
O günleri anlatıyordu bana. Teyze tabii gece saat olmuş bir, hala bana anılarını anlatıyor yalnız. Hani biz burada on beş dakika anlatıyoruz lütfen. Gece saat bir, ben sabah mesaiye gideceğim ama onu kırmamak için dinliyorum. Evet teyzeciğim. Hı hı. Evet. Yani geçmişte çok güzel anılar var. Hepsini paylaşmak istiyor. Dinleyen birini bulmanın mutluluğuyla aktarmak istiyor ama acı olan ne biliyor musunuz? O dönemde de bunu düşünmüştüm. Dönüp dolaşıp aynı güzel anıya gidiyordu. Demek ki başka güzel anı biriktirememiş. Çünkü eşi şehit olmuştu.
O!
Başka güzel anı biriktiremediği için orada takılı kalıyor. O zaman yani yaşadığınız her an çok değerli.
Evet.
Geçmişe dönüp seksen yaşınıza geldiğinizde, Allah ömür versin hepimize, sağlıklı ömür versin.
Kesinlikle. Amin. Evet.
sekseninize geldiğinizde ya da hiç fark etmez altmışınıza, ellinize, kırkınıza hiç önemli değil. Geçmişe dönüp baktığınızda orada takılı kalmayın. Her günü kendinize güzel anı biriktirmek için değerlendirin istiyorum. Çünkü her gün çok kıymetli.
Kesinlikle ve geçmişe baktığınızda, işte o keşkeleri fark ettiğinizde önünüze bir fırsat kapısı açılıyor.
Evet.
O kapıdan içeriye girin. Bu zamana kadar değiştiremediğiniz, cesaret edemediğiniz, korktuğunuz her ne varsa farkına varın ve bir adım atın. İnanın bir adım attığınız zaman hayat size gerçekten kapılarını böyle şak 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 diye açıyor. Benim eşimin bir ablası var. Hüsniye abla kulakları çınlasın. Onun deyimiydi. Kapılar şak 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 açılsın diye.
Evet.
Şimdi şak şak deyince aklıma o geldi ve şimdi ne demek istediğini daha iyi anlıyorum.
Evet.
Gerçekten o fırsatları gördükçe, adım attıkça, hani fırsat ayağıma geldi diyoruz ya bazen. Aslında fırsat bizim ayağımıza gelmiyor. Biz fırsatın ayağımıza gidiyoruz.
Ama onu görmek gerekiyor.
Evet.
Onu görmek gerekiyor. Ee, arkadaşlara şunu da paylaşmak istiyorum. O teyze beni çok sevdi.
Ya.
Bir gece kalacağı odada, e, akşam mesaiye, mesaiden döndüğümde bir de baktım. Kızım ben seni çok sevdim. Üç gün daha kalacağım burada.
<laughs>
Her gece saat bire kadar anılarını dinledim. Keşke o anıları şimdiki zihnimle olsa da bir sürü böyle bana yol gösterecek, fener tutacak. Hani hayatın uzun koridorunun içinde, bir tünelin içinde aslında bir yerden başlıyoruz.
Evet.
Yolumu aydınlatacak soruları sorup ondan o alt yapıyı alabilseydim.
Ya.
Ama onu anlayacak yaşta değildim. Ben sadece uykumu almak, kendi mesleğimin, ben gömülüyoruz ya bazen.
Çok idealist oluyoruz ya. Hele hele mesleğin ilk yıllarında.
Yok, içinde göm, içinde gömül, evet, mesleğin ilk yıllarında hele bir şeye konsantre oluyorsun ve oradasın. O anda gözün başka hiçbir şey görmüyor.
Evet. Görmüyor.
O çeşitliliği yakalamak zor tabii, çok şey istiyoruz biz hani bugünün birikimiyle ama yapabilirsiniz.
Evet.
Yani etrafı da görün. Tek bir yere odaklanıp evet işinize yüzde yetmiş belki ya da yapmakta olduğunuz her neyse odaklanın ama lütfen etraftan da ne alabilirim bene bakın. O zaman keşkelerinizi farkına varacaksınız. Keşkeler kalmasın.
Evet.
Her carpe diem denir ya, carpe diem.
Evet.
Anı yaşa.
Günü, anı yaşayın. Ya bu çok, çok kullanılan bir laf. Anı yaşa. Hayır, anı yaşa derken elindeki imkanlar doğrultusunda sonraya bırakma.
Evet.
Hayatı erteleme, değil mi?
Aynen, aynen.
Ne yaşayabiliyorsan.
Hayatı ertele.
Ee, biz çocukken bayramdan bayrama ayakkabı alınır, bayramdan bayrama kıyafet giyilirdi.
Kesinlikle. Evet, evet.
Ama benim kızım öyle yapmıyor. Bir şey alındığında giyiyor mesela.
Hı hı.
Dolayısıyla bir şeyi sonraya saklamayın. Bizim zamanımızda misafir odaları vardı.
Evet.
Artık misafir odası yok.
Misafirden yok gerçekten.
Ben misafirim hayatta.
Evet, ben bazen öyle diyorum. En büyük misafir ben kendimim diyorum.
Evet.
Gerçekten evin her köşesini tepe tepe kullanıyorum. Evimde ne varsa her şeyi tepe tepe kullanıyorum. Biz kendimize önce değer verelim. Dediğimiz gibi en büyük misafir biz kendimiziz.
Evet.
Hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Şimdi bir şeyi söylemek istiyorum. Bizim Birgül'le çok eski dostluğumuz var. yirmi yedi yirmi sekiz yıllık. Biz Antalya'ya taşınmadan önce de İstanbul'da bir aradaydık. Ve o zaman tabii Birgül'cüm askeriyede çalışıyordu. Ben özel bir şirkette çalışıyordum. Zaman zaman bir araya geldiğimizde hep bir şeyler yapalım, bir projede yer alalım. Hep bir hayalimiz vardı. Şimdi projemizi gerçekleştirdik. Sizlerin de katkısıyla gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yorumlar geldi ve bu videoların devamı da gelecek. Ee, aslında daha çok bizlere katılırsanız, programımızı izlerseniz, abone olursanız ve videolarımızı paylaşırsanız çok daha bu anı makinesinden kim bilir neler çıkacak <laughs> ve bizim e, anılarımızı sizlere de ortak etmek isteriz efendim. Bu bağlamda başka söylemek istediğim bir şey var mı Birgül'cüm?
Yani hayatı elinizden bırakmayın.
Keşkeler adına.
Bunu diyeceğim arkadaşlar, önerim o.
Evet.
Çünkü yaşamda yarın ne geleceği belli değil. Az önce senin hani şak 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 kapılar açılıyor dediğin var ya.
Evet.
Gerçekten önüme bu yaşa kadar meslek hayatımıza paylaşıyoruz işte o anı makinesi. Hepimiz anı makinesiyiz.
Evet, evet.
Varsa ulaşın lütfen. O anıları sizin anılarınızla paylaşalım.
Kesinlikle.
Hatta e, yani sizlere de dahil etmek istiyoruz. İleriki dönemde projemiz bu zaten. Önüne insanın böyle bir yol çıkıyor. Ya bunu ya bunu seçiyorsunuz. İşte orası kader yolunuzu, kendinizi çizdiğiniz yol. Allah hepinize doğru yöne sapmayı nasip etsin ama o imkanı görün.
Evet.
Kaçırdığınız anda o fırsatı bir daha geri gelmiyor. Sonra yeni bir kapı açılıyor.
Evet.
Yeni. Ondan sonra bir seçim yapıyorsunuz ve sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Hayatımız yaptığımız seçimlerin sonucu. Neyi seçerseniz oraya doğru gidiyor. O seçimi doğru yapabilmek, değil mi? Doğru görebilmek için o hep sözünü ettiğimiz heybenizde ne getirdiğinizi farkına varacağınız bir yaşam sunun kendinize.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Benim önerim bu.
Seçimlerinizi yaşayın daha doğrusu.
Yani se- güzel seçimler yapabilmenin de yolunu bulun. Kitaplardan geçiyor. Biz sadece bir vesileyiz bakın.
Evet. Kesinlikle.
Kitaplardan geçiyor.
Çok kitap okuyun. Bireysel gelişim kitapları okuyabilirler.
Evet.
Başkalarının hayatlarını okuyun. Biyo- biyografi muhteşem oluyor.
Evet, gerçek yaşanmış hikayeler var.
Biyografiler okuyun. Çok güzel.
Aynen. Ayrıca biz burada sadece kadınlara seslenmiyoruz. Erkek izleyicilerimiz varsa lütfen özellikle sizleri de dahil etmek isteriz programımıza ki kadınları daha iyi anlayabilmeniz açısından. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepimizin defoları var. Ama biz bunu yakından kendimize bakmayınca göremiyoruz ya. Belki biz buradan bir şeyler size göstermeye çalışırız ve siz de farkına varırsınız. Sizin de efendim desteklerinizi bekliyoruz. Bizden yine bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ama yorumlarınızla birlikte bu programa devam etmek istiyoruz. Sizden gelecek öneriler bizim için çok kıymetli ve o öneriler doğrultusunda yeni program akışlarına buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.